Merhaba arkadaşlar. Bugün yine pazardayım ve ıspanak alıyorum. Size muhteşem bir ıspanaklı börek ve ıspanaklı köfte yapacağım arkadaşlar. Bugün ilk önce buradan ıspanağımızı aldım. Evet arkadaşlar, eee, size koymak için biraz da bezelye alıyorum. Veya konserve yapacağım. Onu da yaparken sizlerle birlikte yapacağım. Bakla alıyorum. İç bakla. Bunları fava yapacağım. beş kilo alıyorum. Baharlar gelmiş benim güzel memleketime.
İyi ki gelmiş.
Oh oh oh.
İyi ki gelmiş.
Evet arkadaşlar, Bahar hoş geldin. Hoş geldin diyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tanıtım şeyinizi alırız ha. Bedava reklam yok.
Hadi oradan.
Nereden geliyoruz, nereden? Nereden geliyoruz?
Arkadaşlar, evet. Memlekete bahar geldi.
Ha, iyi iyi. Abla yemekçidir ha, ona göre.
Evet arkadaşlar, sizin yerinize de tadına bakıyorum. Benim memleketime bahar geldi.
Nasılsın abla?
Sağ ol canım, güzel.
Ben şeyden bana ben
Arkadaşlar bu simidin kokusuna dayanamadım ve alıyorum. Bu kazan, kazan simidi değil mi?
Orijinal, sahte değil.
Tamam, orijinal Adana'nın kazan, kazan gevreği.
Kazan gevreği.
Evet. Arkadaşlar gerçekten bugün gözüm gönlüm açıldı. Yani böyle bir güzellikler. Evet, bunlar özlediklerimiz. Özlediklerimiz. Ve bahar geldi. Evet arkadaşlar, biraz da patlıcan alayım. Adana'mızın meşhur yemeği, biraz da baş kavurması yapalım.